Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısındayım. Neden buradayım veya neden Zula'dayım, neden oynamıyorum? Çünkü bu bir açıklama videosu olacak. Şu anda e, YouTube'da dönen bir konu var. Zula'yı bırakan çok fazla kişi var. Çünkü Zula'nın e, yapısıdır, güncellemeleridir, paketleridir, getirdiği oyuna yeni özelliklerdir. Hepsi Zula'yı bir adım geri, bir adım geri, bir adım geri götürüyor. Ee, ben de Zula'yı bırakma kararı aldım. Ee, çok hızlı bir karar oldu. Çünkü oyun kendini geliştirip ileri gideceğine e, her gün güncelleme atarak kendini biraz daha geriye çekiyor. Ee, şu an YouTube kanalımda bu videoyu izleyip like atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, devam edeceğim tabii ki YouTube'a P U B G, Valorant ve diğer başka oyunlar olarak canlı yayınlarımız P U B G, Valorant olarak daha ağırlıklı olacak. Zula videoları gelmeyecek kadar az olacak. Belki ayda bir, belki yılda bir olacak. Çünkü Zula oynayan arkadaşlar da fark etmişlerdir. Günlük, her gün güncelleme geliyor oyuna ve bu bir süre sonra sıkıcı olmaya başlıyor. İnterneti hızlı olmayan arkadaşların güncellemeleri, yani yüz altmış, yüz yetmiş, iki yüz megabayt güncellemeleri <clears throat> eee, en az yarım saat sürüyor veya kırk beş dakika sürüyor. Bir saat sürenler vardır. Eee, günlük güncelleme getireceğine keşke pa-, e, Zula biraz daha güzel şeyler getirsen, belki keşke biraz daha takipçilerini dinlesen veya Zula tuburları dinlesen daha iyi olurdu. Şu an zaten çoğu Zula tubur Zula'yı bırakmış durumda. Eee, çünkü verdikleri emeğin karşılığını alamıyorlar, göremiyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. Yani ben değil de diğer arkadaşlar. Hani bu gerçekten işi gerçekten iyi yapan kişiler desteğini alamıyor Zula tarafından. Zula kendi takipçilerine desteğini esirgiyor. Ya şöyle göstermek istiyorum. Ben yeni biri değilim Zula'da. Burada gördüğünüz gibi iki bin on altıdan beri Zula'dayım. Yani YouTube'dan önce de, çünkü YouTube'da daha yeniyim. YouTube'dan çok önce, çok çok önce de Zula'daydım. Ben buradaydım. Zula oynuyordum. Zula'ya devam ediyordum. Zula'yı oynarken neden böyle bir şey yapmıyorum? Neden, e, YouTube hani işine girmiyorum diye geldim. Devam ettim ama baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Zula önceki dönemlerde iki bin on altıdan oynayan arkadaşlar vardır, iki bin on yediden. Ta ki iki bin on sekizin başına kadar, e, çok iyiydi. Yani Türkiye'nin, e, işte Türk yapımı bir oyun diye övünürdük, söylerdik, e, o siz de oynayın derdik ama baktığımız zaman gün geçtikçe oyuncu sayısı azalıyor.
Gördüğünüz gibi uzun süredir Zula'dayım. İstatistiklerim de ortada. Yani kendi emeğimle yaptığım bir karakter. Hiçbir şekilde Zula tarafından bir destek görmedik. Ee, hadi biz görmedik ki Zula Tıbırlar'da yani kendi oyuncular da aynı şekilde e, desteklerini görmedi, yani görmediklerini düşünüyorum ben. Baktığımız zaman ana ekranda hani her oyuna girdiğimizde bir işte şöyle bir ödül var. İşte şöyle bir, nasıl diyeyim, şöyle göstersem daha iyi olacak. Mesela önceden buralar hani ilk on on beş odaya kadar dolu olurdu. Ama şu an hiç öyle bir şey yok. Direkt dolu yazsa bile bastığımız zaman gördüğünüz gibi oyuna girebiliyor. Böyle her gün günlük özel teklifler gönderiliyor. Ama e, yani bunlardan keşke hani oynayan, gerçekten emek veren, zevk alan kişilere ücretsiz bir şekilde verilse daha iyi olur. Çünkü oyununu oynuyorlar, e, hani bir şeyler yapmak istiyorlar ama tabii ki maddi durumlar el vermiyor. Ben de aynı şekilde YouTube'a video atıyorum, çekiyorum, canlı yayınlar yapıyorum. Bu arada Nonolive'dayım ben canlı yayınlarda. Aşağıda Nonolive linkim var. Oradan takip edebilirsiniz. Ee, konumuza dönecek olursak arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi işte seksen dokuz, yüz otuz dokuz veya kaçsa veya kırk T L, seksen T L, gördüğünüz gibi böyle. Hani her gün, her gün, her gün yani bir şeyleri kapatmaya çalışıyorlar. Onlar ne? Tabii ki artı yedi. Artı yedi konusuna gelecek olursak, e, çoğu kişinin karşı çıktığı, çünkü parasal bir oyuna dönen bir oyun oldu. Türk Zula yapımı bir oyun. Ee, sizler de tabii ki biliyorsunuz, e, burada yani bir diğer oyunlar gibi, P U B G gibi veya vesaire diğer oyunlar gibi şey değil. Hani silaha ne kadar artı basarsan o kadar iyisindir burada. Çünkü artı birle veya artı sıfırla oynayan arkadaşlar da mesela yetenekleri veya zevkleri var ama maddi durumlara el vermediği için Zula tarafından hani bir nevi geride kalıyorlar. İnsan bir süre sonra tabii ki sıkılıyor çünkü hepimiz insanız. Ama baktığınız zaman e, biraz daha güzel şeyler yapılsa çok daha iyi olacaktır. Tekrar göstermek istiyorum çünkü çantamda çok fazla şey var. Yani çok emek var burada. Hiçbir şekilde başka bir kimseden destek, yani Zula tarafından hiçbir şekilde destek alınmadan yapılmış bir şey. Ee, işte diğer e, arkadaşlar gibi. <clears throat> Burada klanımız mevcut zaten. Burada klanımız mevcut. Bu arada da Rhinox kardeşim oyuna aktif olmuş. Ee, gördüğünüz zaman e, kendi klanımız, kendi oluşturduğumuz, kendi takipçimizden gelen, yani baktığınız zaman çok fazla kişi var. Ee, seviye ikiymiş, kırk üye var. Canlı yayınlarımızdan teşe-, yani teşekkürler herkese. Geldiler, katıldılar e, klanımıza. Yani pek fazla da bir şey söylemek istemiyorum çünkü her şey ortada gördüğünüz gibi.
Ee, hepimiz yani, yani biz kendimiz yaptık bunları. Biz kendimiz geldik buralara. Emekleri biz verdik. Ama Zula tarafından hiçbir şekilde destek görülmedi. Sizlere demek istediğim arkadaşlar, hani ben artık Zula'da yokum. Zula canlı yayını olmayacak. Zula videoları yani gelmeyecek kadar az olacak. Çünkü pek fazla Zula oynamak istemiyorum artık. Öyle bir heves yok. Yani öyle bir heves bırakmadılar. Baktığınız zaman işte P doksan'dır ki bilirseniz P doksan'ı çok severim. İşte A U G'dur veya ikili bomba hep sınırsız yani ustura hep kendi yaptığım, kendi çabamla yaptığım şeyler bunlar. Yani sizlere pek fazla da konuyu uzatmak istemiyorum aslında. Yani mesela Katana artı yedi geldi. Direkt artı yediye yaptık. Bunları size göstermek için yapıyoruz. Tabii ki bunlar her zaman bizim tarafımızdan sağlanan şeylerle yapılıyor. Ee, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zula maceramız iki bin on altıdan başlayıp altıncı ayda, yani iki bin on altının altıncı ayının yirmi birinde başlayan Zula maceramız burada son veriyor. İstatistiklerimiz ortada, böyle görebilirsiniz. Böyle materyaller. Yani çok fazla kasalar özellikle gördüğünüz gibi, çünkü çok fazla kasa ve bunlar da canlı yayındaki arkadaşlar bilir. İşte sizlerle, e, canlı yayında açmak istiyordum. Hep beraber. Desteleri özellikle görebiliyorsunuz. Yani bu desteleri gördüğünüz gibi çok fazla var. Yani bunların hepsi birer emek. Bunların hepsi, e, yani nasıl diyeyim, birer zaman. Benim hayatımdan geçmiş birer zaman, bunları almak için oynadığım şeyler. E, konuyu da dediğim gibi arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Bu bir eleştiri videosu sayabiliriz tabii ki, yani öyle de olabilir. E, bundan sonra Zula inşallah, yani bizden sonra Zula geriden gelen veya oynayan Zula'yı, Zula'yı oynayan arkadaşlara daha çok değer verir veya, e, sizler için daha güzel şeyler yapar. Yani bu özel teklif konusu her gün bu özel teklif geliyor. Neden geliyor? Çünkü artı yedi, e, materyali çok fazla istiyor. Bunu kapatmak için getiriyorlar. Yani bu gözle görülüyor işte, başarı arttırıcı, kayıp azaltıcı şeyler. Ama sen Zula düşünüyor musun? Yani bunları herkes alabiliyor mu? Hayır, herkes alamıyor. Ne yapıyor? O çocuk geride kalıyor. Oynayan kişiler geride kalıyor. Yani baktığımız zaman Zula artık neredeyse bir para oyununa döndü. Silah artı basmazsan adam vuramazsın.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkürler. Ee, aşağıdan Discord linkimizden kanalımıza gelebilirsiniz. Bizlere like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi evet hissediyorum. Instagram'dan olsun, Discord'dan olsun, her yerden sağ olun. Ee, desteklerinizi görüyorum. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz. Çünkü P U B G videosu ve Valorant videoları gelecek kanalımıza. Ee, günlük video atmaya çalışacağım. Yani çalışıyorum. Ee, biraz işlerim yoğun bu sıralar. Ee, beni desteklediğiniz için Zula sizleri benimle tanıştırdı. Beni sizlerle tanıştırdı. Hepiniz için teşekkürler. Desteklerinizi esirgemeyin. Ee, bizleri takip etmeyi unutmayın. Valorant'tan veya P U B G'den ekleyebilirsiniz. Çünkü sizlerle de oynamak istiyorum. Sizlerle de konuşmak istiyorum. Ee, videolar da çekeceğiz. Canlı yayınlar da yapacağız. Kendimize takım da oluşturacağız. Valorant
Özlemi
ee, P U B G Mobile <laughs> olsun. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra arkadaşlar. Bu bir eleştiri. Zula'yı bırakma videosudur. Bu saatten, bu dakikadan sonra BenYED odadan ayrıldı.